Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Fonksiyon uygulamaları ile ilgili beş tane soru çözeceğim. Bu sorular C serisi sorular. Birinci soru, Gökhan bilgisayarda grafik çizmeye yarayan bir program ile bir f fonksiyonu çizmiş ve aynı fonksiyonu biraz öteleyerek h fonksiyonunu oluşturmuş. F fonksiyonu üzerindeki k noktası h fonksiyonu üzerinde k üssü noktasına dönüşmüş. Bu fonksiyonlar arasında fx eksi hx eşittir x artı üç eşitliği sağlandığına göre f yirmi bir nedir diye soruyor. Arkadaşlar dikkat edin, şu yeşil grafik fx'e ait. E, fx bir miktar ötelendiğinde hx fonksiyonuna, yani şu kırmızı grafiğe dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, fx'in üzerindeki k noktası fx ötelendiği için k üssü noktasına dönüşüyor. Şimdi burada arkadaşlar ilk olarak şuna odaklanın. Bakın k'nin apsisi bir iken ötelendiğinde apsisi ne oluyor? beş oluyor. Demek ki apsisimiz yani x'imiz dört artmış. Bu ne demektir? Demek ki bizim fx'imiz x ekseni boyunca sağ tarafa doğru dört birim ne yapmış arkadaşlar? Ötelenmiş. X ekseni boyunca sağ tarafa doğru dört birim ötelenmiş. Şimdi ben neye odaklanıyorum arkadaşlar? Bu defa ordinatlara odaklanıyorum. Bakın K'nin ordinatı dört iken altı olmuş. Yani ordinatımız, yani y'miz iki birim artmış. Bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki benim fx'im yani f fonksiyonum y ekseni boyunca yukarıya doğru iki birim arkadaşlar artmış. Şimdi şöyle ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Bir fx fonksiyonunu düşünün. Bu dört birim sağa ötelenirse neye dönüşür? Fx eksi dörde dönüşür. Hatta fx üzerinde bir a noktası düşünelim. Koordinatlarımız m n olsun. Bu defa fx eksi dört fonksiyon üzerinde bu a noktası neye dönüşür? A üssü noktasına dönüşür. M'miz m artı dört olur. N'miz aynen kalır. Bu fx fonksiyonu arkadaşlar sol tarafa doğru x ekseni boyunca sol tarafa doğru dört birim kaydırılırsa fx neye dönüşür bu defa? Fx artı dört fonksiyonuna dönüşür. Ee, fx üzerindeki a noktası da a üssü üssü olsun. Koordinatları ne olur? M eksi dörde n olur. Burada n, n, n. Ordinatlar neden değişmiyor? Çünkü biz değişikliği x ekseni boyunca yapıyoruz. Y ekseni boyunca yapmadığımız için arkadaşlar ordinatlarımız değişmiyor. Şöyle bir hatırlatma daha yapalım arkadaşlar. Bizim örneğin bir gx fonksiyonumuz y ekseni boyunca iki birim yukarı kaydırılırsa bu gx fonksiyonu neye dönüşür? Gx artı ikiye dönüşür. Bu gx fonksiyonu arkadaşlar y ekseni boyunca iki birim aşağı kaydırılırsa bu gx fonksiyonu neye dönüşür? Gx eksi iki fonksiyonuna dönüşür. Şimdi bizim ne demiştik? Bu fx fonksiyonumuz x ekseni boyunca dört birim sağa kaydırılıyor. Fx x ekseni boyunca dört birim sağa kaydırılırsa fx eksi dörde dönüşüyordu.
Aynı anda arkadaşlar bu fx fonksiyonumuz y ekseni boyunca iki birim yukarı kaydırılıyor. O zaman ne yapıyoruz buna? iki birim ekliyoruz. Bakın ortaya ne çıkıyor? Hx fonksiyonunun kendisi çıkıyor. Demek ki arkadaşlar ben şu fx eksi hx eşittir x artı üç eşitliğinde hx gördüğüm yere ne yazacağım? İşte şu fx eksi dört artı iki yazacağım arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Şurayı temizleyelim. Temizledim. O zaman ne yapıyorum? Şu ifadede fx eksi hx, hx yerine şunu yazıyorum. F x eksi dört parantezi açalım. Artı iki hx yerine şuraya yazdım. Eşittir arkadaşlar. Ne olacakmış? X artı üç olacakmış. Hemen burayı düzenleyelim. Fx eksi dağıtıyorum. Eksi çarpı fx eksi dört eksi fx eksi dört eksi çarpı artı iki eksi iki eşittir x artı üç. Eksi iki diğer tarafa attım. Fx eksi fx eksi dört eşittir x artı beş gibi bir denklem ortaya çıktı. Peki bu benim ne işime yarayacak? İşte bu benim f yirmi biri bulmama yarayacak arkadaşlar. Benden bakın ne istiyor? F yirmi bir. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şurada x yerine yirmi bir yazacağım. Yazalım. F yirmi bir eksi yirmi birden dört çıktı. F on yedi eşittir yirmi bir beş daha yirmi altı. Şimdi arkadaşlar benim f yirmi biri bulmam için şu f eksi f on yediden kurtulmam lazım. Bunun için de ne yapıyorum? Bu defa şurada x yerine on yedi yazıyorum ki bak artı f on yedi geldi. Şu eksi f on yedi artı f on yediyi götürecek. Devam edelim. Ben burada x yerine on yedi yazdım. Şurada x yerine on yedi yazarsam on yedi eksi dörtten f on üç eşittir on yedi artı beşten yirmi iki. Burada arkadaşlar artık şöyle uzatmayalım. Bakın dikkat edin. F yirmi bir on yediye düşmüş. F on yedi yani dört düşmüş. on yedi on üçe dört düşüyor. yirmi altı yirmi ikiye dört düşüyor. O zaman bu şekilde devam edersem F on yedi F on üç oldu. Eksi F on üç F dokuz oldu. Eşittir yirmi iki on sekiz oldu. dört düşe düşe gidiyorum. F on üç F dokuza, F dokuz F beşe, on sekiz on dörde, F dokuz F beşe, F beş F bire, on dörtte ona düştü arkadaşlar. Ben burada bırakıyorum. Bak niye burada bırakıyorum? Ben F beşin ne olduğunu bilemem ama F birin ne olduğunu bilirim mesela. Neden? Bakın şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın, K noktası değil mi? Bu K noktası fx'in üzerinde değil mi? Evet. Fx'in üzerinde olduğu için bu şu demektir arkadaşlar. X yerine bir yaz. Y'sine gelsin dört gelsin. K noktası çünkü fx'in üzerinde. Yani f bir neye eşitmiş? dörde eşitmiş. O zaman ben ne yaptım bakın. Şurada f birde bıraktım. Ben şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. Eksi f on yedi artı f on yedi. Eksi f on üç artı f on üç. Eksi f dokuz artı f dokuz. Eksi f beş artı f beş. F yirmi bir kaldı solda yazıyorum. Eksi sağda ne kaldı? F bir kaldı. Eksi F bir. F biri ne almıştık? Bakın şurada dört almıştık.
Eşittir yirmi altı, yirmi iki, kırk sekiz. on sekiz daha altmış altı, on dört daha seksen, on daha doksan. Eksi dördü diğer tarafa attım. F yirmi bir eşittir doksan dört. Cevabımız C seçeneği. Evet, ikinci soru. Yanda grafiği verilen f fonksiyona bağlı olarak g fonksiyonu tanımlanıyor. Gx eşittir mutlak değer fx eksi fx olduğuna göre g fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar gx'i bana vermiş. Nasıl vermiş bakın. Mutlak değer fx eksi fx. Şimdi fx mutlak değer içinde değil mi? Şurada bakın. O zaman şunu yapacağım ben. Fx'in sıfırdan küçük olma ya da sıfır olma ya da sıfırdan büyük olma durumuna göre şu gx'i ne yapacağım? Düzenleyeceğim. Şimdi bakın ilk önce diyeceğim ki fx e, sıfırdan büyük olsun. Fx büyük eşittir diyelim hatta. Büyük eşittir sıfır olsun. İse o zaman arkadaşlar şöyle rengi değiştireyim. Şuraya bakın. Mutlak değer fx. Fx sıfırdan büyük olduğu için fx mutlak değer dışına aynen çıkacak. sıfır veya sıfırdan büyük olduğu için. Devamında bakın ne var? Eksi fx var. Bu neye eşit olacakmış arkadaşlar? Gx'e. İse diyorum fx eksi fx sıfır eşittir gx. Arkadaşlar dikkat edin. Fx'in sıfır veya sıfırdan büyük olduğu yerde gx sıfır eşitmiş. Gx bir fonksiyon. Biz fonksiyonları her zaman y olarak gösteriyoruz. Yani fx'in sıfır ya da sıfırdan büyük olduğu yerde arkadaşlar grafikte y eşittir sıfır olacakmış. Y eşittir sıfır doğrusuna ben odaklanacağım arkadaşlar. Şimdi bak. Peki bana verilen şu grafiğe bakıyorum. Bana verilen şu grafiğe bakıyorum. Şimdi bu fx'in grafiği doğru mu? Fx'in sıfırdan büyük olduğu yerler. sıfır ve sıfırdan büyük olduğu yerlere bak. Fx'in sıfır veya sıfırdan büyük olduğu yerlere bakıyorum bak. Eksi ikide sıfır ve eksi ikinin sağında sıfırdan büyük, doğru mu? sıfırda sıfır, bir de sıfırın solunda sıfırdan büyük. İşte buralarda bak fx'in bu aralıklarında arkadaşlar dikkat edin y eşittir sıfır olacakmış. Yani şöyle bir şey olacakmış bak. Grafiği ben çiziyorum şimdi. Ee, eksi iki, eksi iki. Hatta şöyle y eşittir sıfır doğrusu diyor bak. Mesela şurası üç olsun. Şu üçten geçen bu doğru. Tabii dik açı burası. Y eşittir üç doğrusu, doğru mu? Bak şurası nedir? Y eşit mesela şurası bir olsun. Y eşittir bir doğrusu. Peki arkadaşlar şu x ekseni aynı zamanda y eşittir sıfır doğrusu değil midir? Niye? Tam şu o, orijin sıfıra sıfır noktasıdır. Bu aslında x ekseni dediğimiz şey arkadaşlar aynı şekilde y eşittir sıfır doğrusudur. Şimdi bak y eşittir sıfır doğrusu ne zaman ortaya çıkacakmış? Fx'in eksi iki ve eksi ikiden büyük olduğu yerlerde. Bak o zaman ne yapıyorum? Şunu sileyim. Olayı anlattım çünkü. Hemen bir analitik düzlem çizdim. Şurası ne olsun? Eksi iki. Eksi iki ve eksi ikiden büyük olduğu yerlerde bakın y eşittir sıfır doğrusunu çizdim. Gördünüz mü?
Normalde şu bizim y eşittir sıfır doğrumuzdur. Şu. Hatta şu y eşittir bir doğrusu, şu y eşittir iki doğrusu, burası bir olsun, burası iki olsun. Ama ben y eşittir sıfır doğrusunu çizeceğim. Şu. Bunu da arkadaşlar eksi iki ve eksi ikiden büyük e, sayılar için, absisler için düşüneceğim. Yani o zaman ne yapıyorum? Şöyle hızlıca düzeltelim. Sadece şurası eksi iki, şu kısmı alıyorum, doğru mu? Sadece bu kısım var. Bir de arkadaşlar bakın fx, fx ne zaman büyüktü? Sıfırın sol tarafı için değil mi? Sıfırın sol tarafı için. Sıfır ve sıfırın sol tarafı için. Şurası sıfır. Sıfırın sol tarafı için yine bakın ne yaptım? Y eşittir sıfır doğrusu. Bu çizdiğim doğru y eşittir sıfır doğrusu. Şu ortası boş. Hatta şöyle yapalım. Şurası ve şurası. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben bakın ilk önce ne demiştim? Fx büyük eşittir sıfır olsun. Şimdi ne diyorum arkadaşlar? Bu defa fx küçüktür sıfır olsun. Şimdi fx sıfırdan küçükken şuraya bakın. Şuraya bakın. Şu mutlak değer fx, fx sıfırdan küçük olduğu için mutlak değer dışına nasıl çıkıyor? Gx'i buluyorum şu an. Eksi fx diye çıktı. Devamında ne var arkadaşlar? Devamında da eksi fx var. Eksi fx o da eşittir eksi iki fx. Şimdi gx'in eksi iki fx olduğunu anladım. Şimdi arkadaşlar eksi iki fx ne demek? Şöyle düşünelim. Şu eksi iki fx'i şöyle düşünüyorum. Bu aslında iki çarpı eksi fx demek. Tamam mı? Aynı şey. Şu eksi fx. Bakın ben ne yapıyorum? Y'yi fx, hani fonksiyonlar her zaman y olarak isimlendirilir ya. Ben şu y'yi eksiyle çarpıyorum. Y'de değişiklik oluyorsa x'te olmuyor demektir. Öyle düşünün. Y'yi ben eksiyle çarpıyorsam x sabit kalıyordur. Yani o zaman eksi fx demek x'in sabit kalması. Yani x eksene göre simetri almak demek, tamam mı? X eksene göre simetri alacağım. Ama hangi aralık için arkadaşlar? Şurayı temizliyorum bakın. Hangi aralık için? Fx'in sıfırdan küçük olduğu aralık için değil mi? Neden? Fx'in sıfırdan küçük olduğu aralık için. Çünkü bakın burada fx'i sıfırdan küçük kabul ettim. Peki fx'in sıfırdan küçük olduğu aralık neresi? Şurası. sıfır ile eksi iki arasında e, grafiğin x'e göre simetrini alıyor. Bakın alıyorum. Şuranın şuranın x'e göre simetri. O zaman şu değil mi arkadaşlar? Şurası değil mi x'e göre simetri? O zaman ne yapıyorum bakın. Şu bulduğum şu grafiği tamamlıyorum. Şu aralıkta şöyle bir şey yapıyorum. Ne yaptım? Şu alt tarafın x'e göre simetrini aldım. Peki arkadaşlar dikkat edin. Şurası eksi bir bak. Şurası tepe noktası eksi bire geliyorsa o zaman şu üst tarafta neye gelecek? bire gelecek.
Şurası ne oldu? bir oldu. Ama ben bunu iki ile çarpacağım. Doğru mu? Şu y'yi iki ile çarpacağım. Y'miz neye bakın? bir. Bu bir iki ile çarparsam şöyle değil de arkadaşlar. Nasıl olacak? Şöyle bir şey olacak. Şu tepe noktası da ne oldu? ikiye gitti. Doğru mu? Yani bizim grafiğimiz bakın şöyle oldu artık. Şu. Rengi değiştirelim tekrar. Şu. Sonra şu. Sonra şu. Hangisi arkadaşlar bu? Bakıyoruz. Ee, E seçeneği değil mi? Evet. E seçeneği. Bakalım E mi? E. Üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Bize üç tane grafik vermiş. Birinci öncül mutlak değer y eşittir fx çift fonksiyondur. İkinci öncül y eşittir gx çift fonksiyondur. Üçüncü öncül y eşittir hx tek fonksiyondur. İfadelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle sağ tarafta ilk önce birinci öncülü inceleyeceğim. Mutlak değer y demiş ya. Y küçüktür sıfır olsun diye başlıyorum. Bakın y küçüktür sıfır olsun. O zaman şu mutlak değer y eksi y oldu, eşittir neye? Fx'e. Her tarafı eksiyle çarpalım. Y eşittir eksi fx. Bu bir. Devam edelim. Bu defa diyorum ki y büyük eşittir sıfır olsun. O zaman şu mutlak değer y ne olur? Y diye sonuçlanır. Eşittir eksi, e, fx eşittir fx. Şimdi arkadaşlar bu şu demek. Şu mutlak değer y eşittir fx'in grafiğini çizerken şuna dikkat et diyor bak. Şuna dikkat et diyor. Çizerken ilk önce diyor ki e, eksi fx'in grafiğini çiz. Yani fx'in x'e göre simetrini al diyor. Sonra bu grafikte sadece sadece y'nin sıfırdan küçük olduğu kısmı seç diyor. Bak şunu diyor. Şimdi ne yapıyorum ilk önce? İlk adımda y eşittir eksi fx'i buldum ya. Bu ne demek? Fx'in rengi değiştirelim, siyah yapalım. Bu ne demek? Fx'in e, x'e göre simetri demek değil mi? Niye? Çünkü fx'in önünde eksi varsa fx'in x'e göre simetrini al demektir. O zaman ne yapıyorum bakın şimdi. Şu bizim, şuraya bakın. Şu bizim neyimiz? Fx'imiz. Bunu şimdi ben ne yapıyorum? X'e göre simetrini alıyorum bak. Bu grafiğin x'e göre simetrini alıyorum. Şu değil mi? Evet. Şimdi bunun diyor ki y küçüktür sıfır için e, gerekli kısmını al. Yani y'nin sıfırdan küçük olduğu yer neresi arkadaşlar? X ekseninin altı. Bak şimdi siyahla tarayacağım. X ekseninin altı neresi? Şurası. Şunu tam çizememişiz. Bir daha çizeceğim. Şöyle tam çakışmış olsun şu. Ne yaptım? X eksene göre simetriyi aldım. Şimdi diyor ki bana y'nin altında kalan kısmı. Özür diliyorum. Y küçüktür sıfır dediği için x'in altında kalan kısmı. Arkadaşlar çizdiğim kırmızı grafiğin yani fx'in x'e göre simetriğinin x'in altında kalan kısmı şu siyahla gösterdiğim yerler değil mi? Evet. Bu tamam. Burayı hallettim. Şimdi y büyük eşittir sıfır olsun. Bu defa y eşittir fx. Şimdi diyor ki y eşittir fx'i çiz. E çizimiz zaten bak şu mavi grafik değil mi? Evet.
Şuradaki mavi grafik. Bak şu mavi grafik. Tamam, bunun da diyor y eşittir büyük y büyük eşittir sıfır olan kısmını al. Yani x'in üstündeki kısmını al. Tamam, onu da siyahla tarayalım. Mavi grafiğin x'in üstünde kalan parçaları bunlar değil mi? Evet, bakın ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Kırmızı, e, özür diliyorum, siyahla gösterdiğim şu grafik arkadaşlar mutlak değer y eşittir fx'in grafiği oldu. Peki bu grafik bir çift fonksiyon mudur? Hayır. Neden? Çift fonksiyon olması için arkadaşlar ne olması lazımdı? Y eksene göre simetrik olması lazımdı. Bakın şu kırmızı e, siyahla, ya ben bugün siyah niye kırmızı diyorum? <laughs> Şu siyahla gösterdiğim grafikler y'ye göre simetrik mi? Değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir çift fonksiyon değil. Y'ye göre simetrik değil ama bakın şurada şu uzaklık, yeşile gösterdiğim uzaklığın tam ortasından bir doğru alayım. Mesela y eşittir örneğin b doğrusu olsun. Tam ortasında. O zaman aslında bu grafik, şu grafik y eşit y eksene göre simetrik değil ama y eşittir, ya bu y eşittir değil, x eşittir, özür diliyorum. X eşittir b doğrusuna göre simetrik oluyor. Ama bu grafik y doğrusuna göre, y eksenine göre, özür diliyorum, y eksenine göre simetrik değil. O zaman birinci öncü kesinlikle yanlış. İkinci öncüde bakalım. Şurayı temizleyelim. Y eşittir gx çift fonksiyondur arkadaşlar. Y eşittir gx şu. Bu çift fonksiyon değil, tek fonksiyondur. Neden? Çünkü orijine göre simetrik, doğru mu? Orijine göre simetrik olduğu için, orijine göre simetrik olduğu için bu tek fonksiyondur. Çift fonksiyon değil. Bu da kesinlikle yanlış. E biz de zaten kesinlikle yanlışları sorduğu için bunları tik atalım. Bunlar olacak. Y eşittir hx tek fonksiyondur demiş arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada h mutlak değer x eşittir y'nin grafiği verilmiş. O da şu. Şimdi arkadaşlar ben öncesinde size şöyle bir şey söyleyeyim. Bak şuna dikkat edin. Bana soruda y eşittir h mutlak değer x'in grafiği verilmiş. Ama y eşittir hx ile ilgili, y eşittir hx fonksiyonu ile ilgili bir e, e, bir şeyler söylemiş. Şimdi o zaman ben ilk önce y eşittir hx fonksiyonunu bulmaya çalışacağım. Nasıl e, buna ulaşacağım? Şöyle, öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bize şöyle bir ne verilmiş olsun? Bak örnek veriyorum. Şöyle bir şöyle bir fx fonksiyonu verilmiş olsun. Sonra bizden f e, mutlak değer x fonksiyonunun grafiği istenmiş olsun. Fx'in grafiği veriliyor. Bizden ne isteniyor? F mutlak değer x'in grafiği isteniyor. Bunu yaparken arkadaşlar uzun uzun anlatmayacağım. Şöyle yapacaksınız. Grafiğin sol tarafında kalan kısmını sileceksiniz. Bak şurayı siliyorum. Burayı sildim. Sonra sağ tarafı kalacak. Bu bir. İkincisi de sağ tarafın y eksenine göre, yani şu sağ taraf kaldı ya, bunun şu y eksenine göre arkadaşlar simetrini alacaksınız. Yani olay şu olacak, tamam mı? Olay bu. Şimdi arkadaşlar bakın.
Burada bir hx fonksiyonu varmış, onu bilmiyorum. Bu hx fonksiyonu üzerinden h mutlak değer x fonksiyonunun grafiğini çizmişler. Şimdi bakın şöyle bir şey olabilir değil mi mesela? Ben şimdi hx'in grafiğini düşünüyorum. Bak şöyle bir şey olabilir mi hx'in grafiği? Hatta şöyle yapalım. Verilen şekle benzetmeye çalışayım. Bak şöyle bir şey olabilir mi? Şöyle bir şey olabilir. Şimdi bu hx'in grafiği olsun. H mutlak değer x'i şöyle bulacağım değil mi? Ne yapacağım? Ee, şu sol tarafı sileceğim. Sonra sağ taraf kalacak. Şurası kalacak. Bu bir. İkincisi de bunun ne yapıyorum? Y eksenine göre simetrini alıyorum bak. Tamam. Bak ne oldu? Şu çıktı mı? Çıktı. Ama ben hatırlarsanız dikkat edin, ilk başta ilk başta bu grafiği nasıl bir şey almıştım bakın. Şöyle bir şey almıştım bak, gördünüz mü? Böyle sanki parabolik bir şey gibi duruyor eğri şeklinde. Ben bunu eğri değil de arkadaşlar şöyle alsam. Bak şöyle bir şey alsam. Şurayı sileyim. Şöyle bir şey alsam bak sol tarafı. Şöyle bir şey alsam, tamam mı? Şimdi bu yine hx'in grafiği olacak. Benden yine h mutlak değer x istenecek. Bakın şöyle yapıyorum. Yine aynı olay. Sol tarafı sil. Sağ tarafın sağ tarafı kalsın. Sonra sağ tarafın y eksenine göre simetrini al. Bak alıyorum. Olay şu. Yani arkadaşlar burada anlatmak istediğim şey şu. Bu hx'in sağ tarafının şu olduğu kesin. Ama sol tarafı arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle de olabiliyor. Şöyle de olabiliyor. Şöyle de olabiliyor. Doğru mu? Sol tarafını bilmiyorum. Dolayısıyla ben hx'in grafiğinin tamamını bilemediğim için tek mi çift mi olduğunu da bilemem. Doğru mu? Tek mi çift mi olduğunu da bilemem. Dolayısıyla bu kesin yanlıştır ya da kesin doğrudur diyemeyeceğim için cevabımız bir ve iki, yani D seçeneği olacak. Dördüncü soru koordinat düzleminde. Evet. dört küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y küçük eşittir altı kök iki bağıntısı ile verilen kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar ben burada size e, bu işin mantığını uzun uzun anlatmayayım. O uzun sürer ama bu özellikle fonksiyon uygulamaları ile ilgili bazı mantıksal mevzuları bilmeniz lazım. Gerekiyorsa onunla alakalı bir video e, çekerim. Yani neyin nereden geldiğini göstermek için ama burada hiç meseleyi uzatmayalım. Şöyle yapalım. Mesela şunu bilin arkadaşlar. Mutlak değer x artı mutlak değer y örneğin küçük eşittir a ise bu eşitsizliğin grafiği şöyledir. Şöyledir, tamam mı? Küçük eşittir a. Şuralar a, şurası a, şurası eksi a, burası e, eksi a olacak. Küçük eşittir dediği için şu iç taraftır arkadaşlar. Unutmayın, şu iç taraftır. Bu bir. Şöyle bir şey verilirse e, a küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y şeklinde bir şey verilirse bu eşitsizliğin grafiği de arkadaşlar bakın yine aynı şey.
Şurası A, burası A, burası eksi A, burası eksi A. Ee, bu defa mutlak değer x artı mutlak değer y A'dan büyük eşit olduğu için şu dış taraftır arkadaşlar. Şu dış taraftır. Şimdi o zaman buna göre ne yapacağım? Şu, şu eşitsizliğin grafiğini oluşturacağım arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum? İlk önce şeyi düşünüyorum. Dikkat. Mutlak değer x artı mutlak değer y küçük eşittir altı kök iki demiş ya. İlk önce bu eşitsizliği göstereceğim analitik düzlemde. Şurası altı kök iki, burası altı kök iki, burası eksi altı kök iki, burası eksi altı kök iki ve ne yapıyorum? Bunun iç tarafını düşünüyorum arkadaşlar. İç tarafını şöyle kırmızıyla tarayayım. Şimdi, şimdi arkadaşlar şeyi düşünüyorum. Rengi değiştirelim. Şu dört küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y'yi. Şimdi onu çizelim. Rengimizi bu defa yeşil yapalım. Hani dört alt kök ikiden küçük olacağı için daha içte kalacak. Rengimizi yeşil yapalım. Şu. Buralar dört, dört, eksi dört, eksi dört. Bu defa bu ıı, çizdiğim en son ıı, şeklin dış tarafı, doğru mu? Dış tarafı yani şu. Daha doğrusu şöyle düşünün. Şu şekilde yeşilin dışı. Şimdi ne yapacağız? Bunların ortak kesişim yerlerini alacağız. O da arkadaşlar şu olacak değil mi? Şu arada kalan kısımların aslında bizden neyin istiyor? Alanını istiyor. Peki bu alanı nasıl bulacağız? Onu da şöyle bulalım. Bakın bir buradaki mesela şu birinci parça, şu ikinci parça, şu üçüncü parça, şu dördüncü parça. Her bir parça birbirine eşit. Ben bir tanesinin alanını bulacağım. Şu dördüncü parçanın alanını şöyle buluyorum değil mi? Bak şu dik üçgene dikkat edin. Bu dik üçgenin alanından, şu dik üçgenin alanından neyi çıkartacağım? Şu içteki küçük dik üçgen alanını çıkartacağım. İlk önce büyük dik, e, dik üçgen alanını çıkartalım. Şu uzunluk. Şu uzunluk, şu uzunluk altı kök iki. Burası da altı kök iki. O zaman altı kök iki çarpı altı kök iki bölü ikiden ne geldi? Kök iki kök iki, iki ikiyi götürdü. otuz altı geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Şu üçgen, şu küçük üçgenin alanını buluyorum. O da nedir? dört çarpı dört bölü ikiden sekizdir. otuz altıdan sekiz çıkarsa arkadaşlar şu turuncu boyalı alanları bulmuş oluyorum. Do- doğru mu? otuz altıdan sekiz çıktı. O zaman şu alan, şu alan, şu alan ve şu alanın her biri sekiz birim. dört tane böyle alan olduğu için dört çarpı sekizden ne gelecek? otuz iki geldi. Yanlış mı yaptık? Bir dakika, özür diliyorum. otuz altıdan sekiz çıktı, yirmi sekiz. dört çarpı yirmi sekiz. otuz iki elde var üç, sekiz, yüz on iki olacak. Cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, beşinci ve son soru silelim. Temizleyelim. Ondan sonra çözmeye bakalım. Bu kolay bir soru arkadaşlar ama güzel bir soru. Ne diyor bu soruda?
Yukarıda y eşittir f x eksi iki eğrisinin grafiği verilmiştir. Fx artı dört eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamıdır. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu mavi grafik, bu mavi grafik neyin grafiği? F fonksiyonunun. Fx eksi ikinin. Bu şey demek. Ben bu fx eksi iki fonksiyonunda x yerine eksi üç yazarsam sonuç ne çıkacakmış? sıfır. Niye? Çünkü bakın eksi üç bu fonksiyonun x ekseninin kestiği noktalar. Yani fx eksi ikinin kökü, doğru mu? F fonksiyonun kökü diyelim. F fonksiyonun kökü. O zaman ne yapıyorum bakın. Ben ilk önce F'de x yerine eksi üç yazıyorum. Eksi üç eksi iki ne oldu? Eksi beş oldu. Bunun sonucu ne olacakmış? sıfır olacakmış. Neden? Çünkü eksi üç, x yerine eksi üç yazdığımda arkadaşlar, ya da şöyle düşünün. Bu f fonksiyonu bu o, x ekseni eksi üç noktasında kesiyor. Dolayısıyla x yerine eksi üç yazdığımda f eksi beş ne olacak? sıfır eşit olacak. Devam edelim. Eksi bir yazdığımda x yerine burada x yerine eksi bir yazdığımda f eksi bir eksi iki f eksi üç de sıfır olacak. dört yazdığımda f dört eksi iki f iki de sıfır olacak. beş yazdığımda beş eksi iki f üç de ne olacak? sıfır olacak. Demek ki f fonksiyonunu sıfırlayan değerler arkadaşlar neler? Eksi beş, eksi üç, iki ve üç olmalı. Şimdi arkadaşlar fx artı dört, fx artı dört eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı. Bak burada yine f fonksiyonu var. Ben biliyorum ki bu f'yi sıfırlayan değerler neler? Eksi beş, eksi üç, iki ve üç. Yani iç tarafın, iç tarafın yani şu x artı dördün, x artı dördün ya eksi beş olması lazım. Ya bu x artı dördün eksi üç olması lazım. Ya bu x artı dördün iki olması lazım. Ya da bu x artı dördün ne olması lazım arkadaşlar? üç olması lazım. X artı dört eksi beş ise x buradan ne gelir? Eksi dokuz. X artı dört eksi üç ise x buradan ne gelir? Eksi yedi. X artı dört iki ise x buradan ne gelir? Eksi iki. X artı dört üç ise x buradan ne gelir? Eksi bir. Bunları toplarsam eksi dokuz, eksi yedi, eksi on altı, eksi on sekiz, eksi on dokuz. Ne oldu? X değerlerinin toplamı eksi on dokuz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz belki karışık oldu. Ve bu videoyu yine geç saatlerde çekmiş oldum. Belki biraz istemediğim şekilde oldu ama sorular güzeldi. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Onunla alakalı yapılması gereken neyse tekrar yaparız. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.